Özgür Ozan'ın canlandırdığı Hüsnü Çoban karakteri ölecek mi, ölmeyecek mi, diziden ayrılacak mı, ayrılmayacaklar mı? Sosyal medyada bir fırtınadır kopuyor. Ve bu arada Türk televizyon tarihinin rekor kıran dizisi önceki akşam 400. bölümünü kutladı. İzleyelim.
Kanal D'nin efsane dizisi Arka Sokaklar'ın 400. bölümünün şerefine tüm ekip bir araya geldi. Arka Sokaklar kadrosu bu başarıyı pasta keserek kutladı.
Hepimize hayırlı olsun. 400. bölüm.
İlk olarak dizinin en sevilen karakterlerinden Hüsnü Çoban yani Özgür Ozan'ın yanındayız. Son bölümde ünlü oyuncunun rol icabı vurulması sosyal medyada büyük yankı uyandırmıştı. Bu konu üzerine bakın neler söylüyor Özgür Ozan.
İlk defa böyle bir şey yaşıyorum ben. Şaşkınım yani. Böyle bir şeyin insanların bu kadar bunu ciddiye alıp sosyal medyaya kadar taşıyor olmaları. Hüsnü Çoban'ımı sevdiler, beni mi sevdiler, diziyi mi sevdiler. Hani gerçekten iyi giden bir işin sonunun böyle bitmesinden mi hoşlanmadılar? Bilmiyorum.
Ünlü oyuncu sosyal medyada Hüsnü Çoban için düzenlenen sanal cenaze törenlerini de epey ilginç bulmuş.
O karakter gerçekten çok sevildi. Ailesi olan, mağdur, hani bir maaşla geçinmeye çalışan, sempatik, neşeli bir karakter. Tabii insanlar da gülen ve neşeli bir karakterin sonunun böyle olması istemiyor anladığım kadarıyla. O yüzden de bu kadar büyük tepki gösterdiler. Gıyabımda cenazeler falan düzenlenmiş. Benim ömrüm uzadı mı azaldı mı bilmiyorum valla. Ama çok dua aldığıma eminim.
Arka sokaklardaki Çoban ailesi kamera karşısına geçiyor. Evin annesi olan Figen Evren rolüne kendisini öylesine kaptırmış ki çocukları adeta kendi çocuklarıymış gibi görüyor.
Çok güzel.
Bu kadar adama bakmak kolay mı ya?
Vallahi hepsini yedirdim, içirdim, yıkadım, pakladım, bu boya getirdim.
Vallahi.
Buyurun, buyurun. İşte bu geldiğinde 3 aylıktı.
Bizim en büyük kahramanımız Suat'ımız ya.
Ya ya.
Ben gidince benim kahrımı çeken bu kadın işte onların yerine.
Ailenin çocukları rolünde olan Furkan Göksel, Onur Bay ve Yusra Geyik de dizideki sıcaklığı sohbetlerinde yansıtıyor.
10 yaşındaydım. Aynen. <laughs> Çocuktum yani daha. 400 bölüm oldu.
Çok güzel zaman geçirdik gerçekten. Yani benim 4 tane daha kardeşim varmış gibi hissediyorum. Yani çok farklı, çok değişik, çok saçma bir duygu aslında ama böyle bir şey oluyor, gerçekten olmuş gibi oluyorsun. Saçma bir duygular içine bürünüyor insan. Ve 400 bölüm olmuş. Değişik. Benim için çok duygusal bir an şu anda.
Özgür Ozan'ın pastayı yedikten sonra verdiği tepki ve devamında gelen Yusra Geyik'in gülüşü ortamı kahkahaya boğuyor.
Ben de sana yani
Gerçekten bir tane yer misin? Öyle mi? Neden beğenmedin pastayı?
yani çok güzel.
Oo,
Aa, çok güzel pasta. Gerçekten.
Anam no orada bir
Geri vitese taktı. Kamyon.
Ben bu gülmeyi duymak istiyorum.
Kamyonlar geri vitese takınca çıkarttım var ya benim.
Ve son olarak dizide polis ekibinin başında olan Rıza Baba yani Zafer Ergin'e mikrofon uzatıyoruz. Zafer Ergin üstlendiği Rıza Baba rolünden bahsediyor.
Ama Rıza Baba olmaktan çok mutluyum. Çünkü yaptığımız işin doğruluğuna, güzelliğine ve iyiliğine inanıyorum. Her babanın kendi özelliği var. Rıza Baba'nın da bir özelliği var. Babalığı tam. Ama tabii bütün babaların bir ortak tarafı var. Evlatlarını sevgiyle, saygıyla korumaları, çevrelerine sevgi, saygı aşılamaları gibi. Ve Türkiye'nin de buna ihtiyacı var, değil mi?